Selamünaleyküm canlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bugün sizlere memleketimden sesleniyorum. Bakın şöyle köyüme geldim. Çok şükür bin şükür Allah'ıma kavuşturan ama her yer kar. <laughs> Kar görmüş Antalyalı. <laughs> Bizim de araba çalışmadı. Ali arabayı çalıştırmaya çalışıyor. Bir günlüğüne işte geldik. Öyle gidiyoruz. Biraz işlerimiz var. Öyle. Görümlüğe doyumluk olur mu? İşte öyle yani. Bizimki de öyle. Görümlüğe doyumluk olmaz ama ne yapacaksın? Olacak böyle işte. Allah'ım kavuşturana yine de şükürler olsun. Getirene götürene de yine Allah razı olsun diyelim. O şey yapıyor şöyle bak. Çalıştırmaya çalışıyor. Hani şöyle. İşte böyle canlar. Hava çok güzel aslında. Yani soğuk ama karlı olduğu için güzel. Böyle. Babam. Selam söyle baba.
Herkese selam.
<laughs> Anacığım gel sen de. <laughs> Benim bacılarıma, kardeşlerime bir selam söyle. Annem.
Selamlar. Allah'a emanet olun.
İnşallah anacığım, inşallah, inşallah. Allah nasip ederse inşallah.
Allah korusun inşallah. Hayırlı yolculuklar olsun.
Her yer kardı. Dün kar yağıyordu. Bugün durdu ve erimeye başlıyor. Bayağı kaç santim vardı? 20 santim, 15-20 santim var değil mi? Evet. Evet, şimdi de gitme zamanı geldi. Tam bakamıyorum. Gözlerimi alıyor. <laughs> Evet, maskelerimiz var anneciğim. Maskelerimizi de alacağız. Şimdilik görüşürüz arkadaşlar. Bakalım yola çıktığımda da belki çekim yaparım sizlere. Şimdilik Allah'a emanet olun diyelim. Arkadaşlar şu görüntüye bakar mısınız ya? Harika. Her yer bembeyaz. Sadece yol görüntüsü var ama her yer bembeyaz. Bakın şuraya ya. Çok güzel bir yoldan geçiyoruz böyle. Dağ, yamaç, her yer kar. Gözünü bile alıyor insanın. Şimdi aşağıya doğru böyle sallanıyoruz. Bakın.
Harika. İşte yine yol maceralarımızdan bir tanesi daha. En son yeşilliklerin içerisinden geçmiştik. Şimdi de bembeyaz karın içinden geçiyoruz diyelim. Ve bizlere de hatıra, sizlere de güzel bir görüntü diye düşünüyorum. Evet, burada bir besane var.
500 metre sonra hafif sola yönelin.
<laughs> Hafif sola yöneleceğiz. <laughs> Böyle tamamen kartpostallık gibi. O kadar harika ki. Aynen. Kartpostal gibi her yer. Eskiden olurdu ya yıl başlarında kartpostallar basarlardı böyle eskiden postanelerde falan bulunurdu, alırdık öyle devamlı PTT'lerde işte. Aynı o gibi burası da şu manzara yani insanı alıp götürüyor. Bundan sonrasında biraz böyle müzik eşliğinde dala dala gidelim canlarım.
Evet canlarım. Bugün de Afyon'un içerisindeyiz. Afyon'dayız. Afyonkarahisar'dayız. Afyonkarahisar Kalesi bakın. Kaleyi görüyor musunuz canlarım? Tam önünde durduk. Kalede kaleymiş. Çok isterdim ki yakından görmek ama <laughs> bu karda kışta nasip değil herhalde artık. Herhalde demeyeyim, oraya nasıl çıkacağız? <laughs>
İnanılmaz bir kale.
Evet değil mi Ecrin? Gerçekten çok güzel. Ben böyle tarihi şeyleri, yerleri, eserleri diyeyim, öyle söyleyeyim. Çok çok severim.
Evet anne, çok
Ve sizlerde de paylaşmak istedim anneciğim. Evet doğru. Şurada da imaret var.
bir kale.
Şurada da eski bir hamam var arkadaşlar. Onu da göstereyim ben şöyle. Bakın. Dur anneciğim. Araba geçti ama. Bakın. Hep arabalar geçti ama. Tam göremedik. Ay orada da şeyi var bakın, yol. Dağın kenarından yol geçiyor ama işte o nereye gidiyor bilmiyoruz artık. Bayağı yüksek. Böyle işte böyle. Bugün de Afyonkarahisar, Afyon'un içindeyiz yani.
Güzelmiş. Kalenin dipleri güzelmiş.
Orada yokuş çıkıyor. Bu şeyler, evler hep eski Ali, şunlar baksana.
Merkezdeki evler hep böyle.
Baksana eski yapı hep. Ne kadar güzel şurada.
Ne la?
Bak burada bir, şurada da var bak şöyle. Eski bir yapı arkadaşlar. Turizm danışma diyor. Eski bir cami arkadaşlar orada da. Şu anda Afyon'un içinden yavaş yavaş çıkıyoruz arkadaşlar. Bakalım yolumuzun üstünde neler neler olur. Orada değişik bir şeyler görürsek inşallah onları da çekerim sizlere.
Tamam be, acıdı.
Uşak. İkbal de buradan alıyor herhalde sucuğu.
Albay Reşat Çiğiltepe. Tunen komutanıymış. 57. Tunen komutanıymış. Ne güzel.
Boş ama virane. Atan satan yok.
Değişik değişik yapılar var arkadaşlar buralarda da. Evet. Yavaş yavaş. Afyon'a geçiyoruz artık. İstikamet.
Diye görsen.
Neresi Ali?
Uşak.
Uşak. <laughs> İstikamet Uşak arkadaşlar. Millet yazın çıkar tatile, biz kışın. <laughs> Ay ay ay.
Uşak tabelamızı geçiyoruz.
Evet. <laughs>
Afyon merkezden.
Luna parkları. Burası da bayağı geniş. Büyük bir yermiş ha. Şuraya da çekelim.
Ne oluyor önde?
Hı.
Ya çocuğa Luna Park gösterecektim, görmedin.
Aha, ondan da sana kızdı.
Tamam. Üniversitelerin de güzel bir yapısı var burada, fabrikası herhalde. Camısı.
Evet canlar. An itibariyle de Uşak'ın içindeyiz. Şu anda.
Eskişehir'de.
Büyük Kayalı köyüymüş. Büyük bir kayam varmış orada. Uşak'tan çıktık canlar biz.
Oldu be.
Şimdi Ulubey'i geçtik kızım. Şu anda Denizli'ye doğru yol aldık.
Ha bizim gördüğümüz yer Ulubey'in.
Böyle dağ yollarından geçiyoruz. Şöyle bakın, gördüğünüz gibi.
Anne.
Bu tarafta güzelmiş. Uşak Denizli arası burası arkadaşlar. Buralarda böyle güzelmiş. Bayağı çok yüksek değil ama yine de var. Düz aslında. Buralar böyle. Kaç?
700-800 rakımlı bir şey herhalde.
Bayağı var işte. Demek ki 900'den aşağı indik burası. Ondan yumuşak zaten.
900 rakımı şey.
O Uşak'tı.
Uşak.
Uşak'ın bu arada şeyde 223 bin nüfusu varmış Uşak'ın da. Oraları da öyle geçtik yani. Güzeldi ya, güzel böyle. Yolun üstünden de geçsek, aa Uşak'tan geçtik. <laughs> Uşak'ı da gördük diye bir şey oluyor artık, tabir oluyor bizde. Buralarda tarım alanı yapmışlar hep böyle.